Ne oluyor kardeşimle bu tantana?
Geldi.
Falcon Api?
Legend kim?
Falcon Api?
Legend PlayStation 5'te Fortnite oynamayı öğreteceğim mi?
Kanka Falcon öğrenirsen bana da öğretsene. Benimki de yarın geliyor.
Oha lan.
Benim PlayStation 5'im olmadı ki abi.
Kanka bu arada 120 FPS yapmak için ne yapmak gerekiyormuş Onur, biliyor musun?
Ne yapmak gerekiyormuş?
144 Hz monitöre sahip olmam.
120.
Hayır 144.
Mal 120 monitör mü var?
Tamam.
120 Hz monitör var da
Var.
Var mı?
144 gerekiyor.
O nasıl bir şeymiş ya?
Tamam oğlum, bende 240 var. Ben zaten monitöre takacağım.
Ben de monitör aldım.
Yani sen de ben PlayStation 5 alsam 60 FPS mi oynayacağım gene? Bu nasıl bir şey daha?
Evet 60 FPS oynayacağım. Ben 60 FPS oynuyorum.
Ya what the...
Çünkü 144 Hz monitörüm yok.
Bak Falcon.
Televizyona bağladım.
Falcon ben şey düşündüm ya, şöyle yapacağım ya monitöre yani bildiğim PC'ye kontrolörü bağlayıp 240 FPS oynayacağım ya da gideceğim kontrol yani bildiğim PlayStation'dan oynayacağım.
Kanka PlayStation 5'lerin kolu kaç TL biliyor musun?
Kaç? 400 mü?
1500.
1500 mü? 400 gördüm ben.
1500 diyorum, 1500.
Nah 400. PlayStation 4'ünkiler 800 lira. Ben niye giremiyorum?
Harbi oğlum.
Oha ben 100'e aldım lan PlayStation kontrolünü.
Zamanında.
Kanka PlayStation 5 kontrolör şey lira. 1500 lira. Hem şeyi var, garip bir tane özelliği var.
Oha.
Yani bayağı özellikleri var.
DualSense.
Evet oğlum her şey var o kontrolörün.
Yeah, sadece DualSense var.
Wonder ben seni buradan da alırım ki lan.
Ben niye katılamıyorum?
Aynen.
Falcon, sen çıktıktan sonra NTL dağıldı.
Vallahi lan. He belli zaten Atrax falan çıkmış.
Kimse kalmadı. Breslav çıktı, Atrax çıktı. Chat aktif değil.
Sen de mi çıktın?
Chat sadece 10 mesaj atıyorlar. Bugün chatte kavga ettiler. Ama öyle kavga değil yani. Bot komutlarıyla kavga ettiler. Ben ne zaman katılacağım?
Allah. Kanka bence NTL'ler çık yani.
Ya çıkmayı düşünüyorum da neye katılacağım yani?
Hiç kimse artık.
Takımsız da kalmak istemiyorum. Hoşuma gitmiyor öyle görünce.
Gel ben takımı açayım, ona katıl.
Hayır ben de ama GBP'ye girebilirsin.
Ya
Kanka
Sohbeti sorun.
GBP sevmiyorum ya.
Wonder ben bu da klavye mouse bağladığımda yine de fazla delay oluyor. Ya ama yani şey tüm kontrolörlerde böyle delay varmış klavye mouse bağladığımızda.
Zaten.
Ben şu an 20-30 ping alıyorum.
Evet oğlum klavye mouse'u zaten oğlum zaten böyle mouse'u durdursam bile mouse kayıyor.
Beyler ben bir gruptan ayrılıp geri geliyorum. Katılamıyorum. Ben bir gruptan ayrılıp
Abi.
Kanka bazen otomatik mouse
geri geleceğim.
Kanka 3 kere girdin ama.
İki kere girdim geri zekalı.
Katılabilir miyim artık oyun ya? Cidden yani.
Hayır.
Saçma. Join server diyoruz, kalıyor öyle.
Eğilme sıçayım.
Lobi atın.
Aa kanka dans emote yaptı emote. Gördün mü?
Beyler lobi atın beyler. <laughs> Beyler gelemiyor beyler, lobi atın beyler.
Atmıyoruz oğlum.
Kanka bekle atacağız. Bir kere oynayak bari.
Okey.
Bundan sonra trio girelim o zaman.
Ya
Controller'dan mı oynuyorsun ona göre gir.
ben kontrolüm.
Controller.
Controller'dan böyle mi oynuyorsun lan sen?
Çok kötü işte.
Öğrenmişsin oğlum, en azından iyi controller ama. Ben girsem bir build yapamam.
Beyler biraz kayıtsız.
Ben yürümeyi bilmiyorum lan controller'da.
Ben de.
Artık girebilir misin oyun?
Kanka
Aynen kanka, o yüzden free build atabiliyorsun ya.
50 yılın çabaları. Eskiden mobile controller bağlardık.
Aga be.
<laughs>
Nasıl ya? PlayStation'ın vardı da mobilde mi oynuyordun? Ben anlamadım.
Yoktu oğlum. Eskiden de PC'm de yoktu benim. Mobile PlayStation 4 kolu bağlıyordum.
Aynen. Mantıklı.
Wonder Box'a gir aga.
Controller al. Oğlum bu gayet kulağa dedi açıyorsun lan.
Al kontrolünü köle. Ya Wonder ya botsun aga. Seni buradan bile alıyor ya falan.
Falan ama.
Ben TR5 controller olacağım.
Ne zaman bitecek maçı? Ne?
Karşında tuvaletimiz var.
Uy.
Tuvalet TR5 değil bu arada bence. Ya, PR olarak bilmiyorum da.
Controller. I like a bag boys, get it up.
Uy 220. Aim assist.
Sonuçta tuvalet yani PC on controller. Yani.
Kanka bu arada PC controller'da oynamak daha kötü aim assist'e düşürüyor.
Ya. Ne? Ama şöyle bir şey var yani.
Ya mal.
PlayStation 5'te onun 10 katı PR olan bir çocuk var yani. Ya 10 katı değildi de. Onun daha.
Ay kanka ama o çocuk TR'de mi yaşıyor? Hadi Wonder Click
Aa işte o da sıkıntı. Ya TR'de yasasa o kadar PR olmaz. O kadar PR olsa TR'de yaşayamaz. Bu nasıl bir şey ya? Ya TR'de yaşayamaz derken yani 7.5K ya 10K'ya yakın PR var çocuğun. Şey, Trabzon.
Wonder kanka. Ben senin hesaba girmek istiyorum.
Ama PlayStation'da giremez.
Ben bir daha gruptan çıktı yapıyorum.
You never know, and touch you know, and the fuck it, I want you say.
Wonder kanka senden bir şey istesem yapar mısın?
Wonder love, wonder,
Ne?
Yemin et scamlemeyeceğine.
wonder love.
Niye?
Yemin ediyorum, yemin et scamlemeyeceğine.
Ya hayır, ne yapacağını söyle ilk önce ona göre.
İnneli vardı değil mi senin?
Var.
Ne oldu?
Kanka ona 40 TL atacağım, bana Hydra skinini at.
Yok kanka, olmaz.
Neden?
Kabul değil ya, annem izin vermiyor başkası sana para atmasın falan, durup dururken bir şey kazandın nasıl diyor.
Ya alamıyorum ki, bekle almaya çalışıyorum. <gasps> Yanlışlıkla alacaktım.
Nasıl alamıyorum? V-Bucks'ım mı yok? Yoksa saymıyor mu?
Kanka PlayStation'da papel çekmeyi bilmiyorum ben.
Play kanka aynı. Cüzdan ya.
Kolay mı?
Peki şu an aklımda sadece bir sorun var.
Hı.
Ben şimdi adı neydi? Fortnite Divers paketi alırsam ve Battle Pass'ım varsa bana ayrıyetten papel veriyor mu?
1000 papel. Ama ya şöyle bir sıkıntı var bu ay. Bu ay 1000 papel vermeyebilir de. Gelecek ayın, gelecek sezon Battle Pass'ini de verebiliyormuş. Yani ikisinden birisi. Ama papel de verebiliriz. Bilmiyorum.
Kanka bak.
Ya Wonder Labia'dan Wonder.
Anam bak şey bir iki bir papel, iki bir papel.
Şehzade. Has.
Ha GBPH abimiz geldi.
Ya Wonder Labia'dan Wonder. Wonder.
Ben botum lan, bu oynayamıyorum buradan.
Wonder Labia'dan Wonder. Wonder Labia'dan McBitches.
Kanka ben kontrolörü bağlarım da ilk önce PlayStation gelsin, onu bekliyorum.
Lan ben neden yazamıyorum?
Çete Okgel oyna ne alaka ya? Ha. Şehzade.
Koyacağım liglere tüküreyim.
Bu kim abi?
Benim arkadaşım değil.
Benim abi.
Şehzadenin galiba.
Wonder çıkacağım mı artık?
Çıktı lobide dans ediyor sanırım. Yok dans etmiyor da.
PC dondu, PC dondu.
Şimdi.
Ay PC ne alaka?
Sen şeyden oynamıyor musun lan kontrolörden?
Sen ne var düzelir.
Lan işte aklım karıştı. Kontrolör dondu işte bir şey yazacakken. Ya botsun aga ya.
Falcon ne var düzelir. Ne veremiyorum değil mi? Ha, verdim.
No can.
Aa, TR Best abimiz ne çekti öyle kut.
Ping var lobide. O zaman var saçı onda.
Hate me like I hate me, you love me, but shame you can let.
Lan siz nereye girdiniz de zon var satıyorsunuz? Ben de daha yüklemedi.